Geçmiş olsun kardeş.
Kardeşimin artık basuru yok. Alındı.
Arif baba.
Saçmalamayın lan, ne alındı oğlum, ne ne bura nere lan?
Çok güzel. Ameliyatın çok güzel geçti.
Oğlum Basur ameliyatı oldu.
Şu an vallahi Arif çok güzel bir şekilde.
Vallahi billahi basur ameliyatım oldu dedi.
He vallahi.
Neredeyiz? Gözünü bir aç bak bak hastanedeyiz.
A- Hastanedeyiz baba.
En son ne hatırlıyorsun?
Bunları beni nereye getirdiniz siz?
Arif kardeşim.
Basur ameliyat ettirdi bu sene.
Şu üstümü aç mami, şu üstümü aç mami.
Hala ani, ani hareket yapma.
Bir dakika dur.
Açma, video çekiyorlar, açma.
Çekme.
Elle kontrol et.
Dur dur, ani hareket etmemen lazım.
Sen kendin kontrol et bam, altında ne var?
Orayı değil oğlum, orayı ellemedik. Abi.
Oğlum ne yaptınız çocuklar, ne yaptınız oğlum siz bana?
Tamam kar. Baba sakin ol. Ani hareket etme, ameliyat oldun. Ya yeni çıktın ameliyattan. Bak.
Lan oğlum bana demeden nasıl ameliyat yaptılar oğlum, manyak mısın lan sen?
Dediler. Kardeş ayarladık ayarladık. Göçük Mehmet'e gitmeyecek miydin sen Ankara'ya?
Kanka.
Gerek yok. Bak.
Lan bura hangi hastane oğlum, bura neresi?
Kardeş şu an özel Altınkoz Hastanesi'ne geldik. Burada serum sana çıktı diyeceğim. Biz de ne yapak ne yapak dedik. Anlaştık, görüştük. Ameliyat aldık.